Sevgili dostlar, yakın zamanda size bir kitap göstermiştim. Feynman'ın Gökkuşağı. O kitaptan size bir anekdot aktarmak istiyorum. Kitabın yazarı Miladinov anlatıyor. Diyor ki, üniversitede ilk zamanlarım, odamda diyor bir hafta sonu çalışıyorum. Öğle vakti geldi, acıktığımı hissettim. Bir şeyler yemek adına dışarı çıktım ve dışarıda da Richard Feynman'la karşılaştım. Feynman bana dedi ki hafta sonu burada açık bir yer bulamazsın. Burada kafeler, restoranlar kapalı oluyor hafta sonları. E ne yapalım, ne edelim? Kampüsün içinde biraz yürüyelim. İlla ki bir şeyler buluruz herhalde yiyecek. Ve beraber sohbet ederek yürümeye başladık. Zaten böyle anlar da Miladinov için bulunmaz fırsat. Keşke hep Feynman'la sohbet etse. Keşke hep onunla karşılaşsa, hep onu dinlese falan. Çok güzel bir anın içinde yani Miladinov. Ve beraberce diyor sohbet ederek yürüdük yürüdük. Neyse bir yerde, kampüste bir yerde ileride böyle otuz kırk kişilik bir kalabalık insan grubu gördük. Kıyafetlerinden düğün olduğu belliydi. Smokinler, tuvaletler falan. O düğünü görünce Feynman diyor bir gülümsedi, böyle hınzırca bir gülümseme. Ve diyor bana döndü, dedi ki işte sana öğle yemeği. Miladinov da demiş ki nasıl yani, öğle yemeği için düğüne mi gideceğiz? Feynman da demiş ki evet, gidelim düğünde yiyelim işte. Nasıl yani demiş Miladinov, davet edilmediğimiz bir yere mi gideceğiz? Evet demiş Feynman, yani gitsek ne olur ki? Sen hiç hayatında davet edilmediğin bir düğüne katılmadın mı? Demiş ki evet katılmadım. Ya davet edilmediğim hiçbir yere gitmedim ben hayatımda. Davet edilmediysem bir düğüne de katılmadım hayatımda demiş. Nasıl yani demiş Feynman. Nasıl ya, bunu hiç denemez mi bir insan? Hiç hayatında davet edilmediğin bir yere gittiğinde neler yaşayacağını merak etmedin mi? Bunu diyor bir kez bile olsun denemedin mi? Hadi diyor gel seninle bir deney yapalım, bir oyun oynayalım ve davet edilmediğimiz bir yere gidelim. Bakalım ne olacak? Feynman'ın en sevdiğim cümlesi ne olacak? Bakalım ne olacak? Şartlar böyle. Bakalım hayat ne getirecek? Elimizde olanlar bu, olmayanlar bu. Bakalım hayat ne sürprizler verecek bize. Feynman'ın bu yönünü çok seviyorum. Bu cümlesine bayılıyorum. Şimdilik şartlar böyle. Bakalım ne olacak? Şu an böyle hissediyorum. Şimdilik ama iki saat sonra ne hissedeceğimi bilmiyorum. Böyle düşünüyorum şimdilik. Yarın ne düşüneceğimi bilmiyorum. Şu an böyleyim. Şimdilik yarını bilmiyorum. Bakalım hayat ne getirecek? Hayat ne sürprizler hazırlıyor bana? Bilmiyorum. Feynman böyle bir adam. Hayatın tüm sürprizlerine, tüm olasılıklarına açık bir adam. Miladinov diyor ki Feynman'ın oyununa katılmaya karar verdim. Evet diyor ya, ben de bir deneyeyim ya. Davet edilmediğim bir düğüne gideyim. Bakayım ne olacak. Beraberce diyor böyle sinsi sinsi düğüne doğru yaklaşmaya başladık. Bu arada aylardan yaz.
Yaz mevsimi kıyafetleri falan da uygun değil. Yani düğüne uygun değil. Böyle şortlar falan hiç düğüne de uygun değiller. Ona rağmen böyle, böyle sinsi sinsi düğüne katılıyorlar. Orada yemekler falan var, açık büfe. Tabaklarını dolduruyorlar, içeceklerini alıyorlar. Bir masaya oturuyorlar. Afiyetle bir yandan böyle açık hava, mis, güneş, yeşillik, yemeklerini yiyorlar, sohbetlerini ediyorlar. Hayat üzerine, fizik üzerine, güzellikler üzerine konuşuyorlar falan. Karınlarını doyuruyorlar bir güzel. Tam kalkacakları esnada düğünün sahiplerinden olduğu belli olan biri onlara doğru yaklaşıyor. Miladinov diyor ki aha gittik. Şimdi ne diyeceğiz bu adama? <laughs> Ben diyor adam yaklaşınca kızarmaya başladım. Ben diyor adam nasıl utanıyorum, nasıl utanıyorum. Yer yarılsa da içine girsem yani. İçimden diyor yalanlar üretiyorum. Ne desek acaba adama? Ne desek adama? Neyse adam geliyor. Diyor ki ama ben sizi hiç görmedim. İlk defa görüyorum ikinizi de diyor. Kız tarafı mısınız? Erkek tarafı mısınız? Miladinov içinde ne yalan söyleyeyim diye düşünürken Feynman çoktan cevabı yapıştırıyor. Peki Feynman adama ne diyor? Şunu diyor. Biz ne kız tarafıyız ne de erkek tarafı. Biz fizik bölümünü temsilen geldik efendim diyor. <laughs> O kadar güzel bir cevap ki. Adam dedi ki aa siz fizik bölümü hocalarısınız. Oo başımızın üstünde yeriniz var. Fizik bölümü candır. Fizik bölümünün hocaları canımızdır, cananımızdır. Hoş geldiniz diyor ya. Sefalar getirdiniz. Fizik bölümü diyor düğünümüzü şereflendirmiş. Karnınız aç mı? Yediniz mi? Bir şeyler getirek mi? Bir hürmet bir hürmet yani. Onlara diyorlar ki teşekkür ederiz. Biz karnımızı çoktan doyurduk. Böyle diyor tokalaştık ve düğünden ayrıldık diyor. O kadar güzel bir anekdot ki bu anekdotu okuduğumda böyle biraz böyle yüzümde gülümseme oluşmuştu. Yani güzel bir şey yaşamışlar dedim. Ne güzel bir anı dedim. Tam bunu derken hafızam on altı on yedi yaşlarında benzeri bir şey yaptığımı buldu getirdi bana. Evet, on altı ya da on yedi yaşında böyle bir şey yapmışım ben de. Hatırladım yani. Bir gün arkadaşımla böyle yürüyoruz. Bir düğün salonunun önünden geçiyoruz. Girek mi la düğüne diyorum ben. O da girek la diyor. Ne olacak? Hadi la Ömer. Hadi la. Giriyoruz yani. Düğüne giriyoruz. Tanımadığımız insanlar, tanımadığımız kişiler, davetli değiliz falan. Girdik düğüne yani. Evet, böyle hatırladım hafızanın. Hafızam böyle getirince bu anıyı, detaylarını da hatırladım yani. Girdik, bir masaya oturduk. Pasta geldi, yaş pasta, limonata geldi, yedik, içtik. Bir de renk vermemek için kalktık, pistte bir beş on dakikada oynadık yani. Tabii <laughs> profesyonel oyuncularız. beş on dakikada böyle oynadık renk vermemek için. Sonra da çıktık. Gittik vallahi. Böyle bir anım var benim. Ve ben bunu hatırladığımda dedim ne güzelmiş ya. Ben on altı yaşında ne çılgınmışım dedim ya. on yedi yaşında ne kadar güzel deliymişim dedim yani.
Yapıyormuşum böyle şeyler. on altıda, on yedide, yirmide, yirmi üçte, yirmi beşte çok böyle anım var. Sevgili dostlar, o yaşlarımı hatırlıyorum. Yavaş yavaş dinozorlaşıyorum ya. <laughs> Yani yavaş yavaş müzeleştiğim için geçmişi hatırlamalar <laughs> başladı çok sık şekilde. Bunlar yaşlılığın belirtisi olsa gerek. O yaşlarımı hatırlıyorum. Ve diyorum ki ya ben bayağı çılgınmışım. Ben Feynman gibiymişim yani. Bakalım ne olacak diyormuşum o yaşlarımda hep. Hadi düğüne girek. Hadi la tatile gidek. Hadi la şunu yiyelim. Hadi la şunu içelim. Hadi la şuraya gidelim. Hep böyleymişiz. Sonunu düşünmüyormuşuz. Hayatın alternatiflerine, olasılıklarına tüm kucağımızla açıkmışız. Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. O kadar açığız ki hayata. Tüm ihtimallere düşünmüyoruz sonumuzu. Sonunu düşünen kahraman değil. Çok iyi biliyoruz. Ve de tüm ihtimallere açığız. Ben çok yapmışım ya. Çok yapmış. Siz hatırlayın. Gidin yirmili yaşlarınızda. yirmili yaşlarındaki dostlarımız da içinde bulundukları anlara bir baksınlar. Eminim ihtimallere daha açıksınızdır. Daha çılgın, daha delisinizdir. Daha böyle hayata doğru doğru gidiyorsunuzdur. Sonunuzu çok düşünmüyorsunuzdur o yaşlarınızda. Ne kadar güzel bir şey ya. Ne kadar hoş bir şey. Yaş geçtikçe ne oluyor? İşte akıllılaşıyoruz, olgunlaşıyor. Şimdi bana bir düğüne girer, hayatta girmem. Bir düğün salonunun önünden geçeceğim. Bana diyeceksiniz ki hadi düğüne gir. Deli misin be derim. Yürü be. Davet edilmediğimiz yere girilir mi? Manyak derim. Yürü. Gidelim şurada lokantada yiyelim derim. Girmem. Ey, akıllıyım ben artık. Olgunum artık yani. <laughs> Yapmayız böyle şeyleri. Ama o yaşlarımızda yapıyorduk. Ne kadar güzel bir şey. Hiçbir şeyi düşünmüyorduk. Sonumuzu düşünmüyorduk. Tüm ihtimallere açıktık. Ne kadar güzeldi ya. Ben şimdiki yaşımda bir düğün salonuna girmem. Bilmediğim bir düğüne gitmem. Feynman gider. Feynman'ın bu anısı, işte Miladinov anlattığında Feynman bu kırk beş elli yaşlarında bu anının olduğu zamanlarda Feynman yapar. Çünkü Feynman oyun oynamayı bırakmış biri değil. İşte Miladinov diyor ki bu herifin niye bu kadar mutlu olduğunu o gün anladım. Ya bu herif her türlü ihtimale açık. Bu adam hayatın olasılıklarına açık. Bu adam hayatın getireceklerine pencerelerini, kapılarını açıyor. Bu adamın böyle kalıp yargıları yok. Bu böyledir, şu şöyledir, bu böyle olmalıdır deyip böyle kapatmıyor olayları. Süreç insanı bu insan. Hep parantez açık onda. Parantezleri kapatmıyor. Bakalım ne olacak diyor. Bakalım bu bize ne getirecek? Doğadaki sonsuz olasılık gibi hayattaki sonsuz olasılığı da kabul ediyor. Bakalım ne olacak? Ve de diyor içindeki o çocuğu öldürmemiş, oyun oynamaya devam ediyor. Oyun çocuklara özel bir şey değildir. Oyun insana özel bir şeydir. E kaç yaşında olursanız olun oynamaya devam edersiniz. Deney yapmaya devam edersiniz. İşte Feynman'ın mutluluk sırrı bu. Adam oyun oynuyor ya. Deneyler yapıyor. Bakalım ne olacak? Bakalım bu ne getirecek? Sevgili dostlar, insan bir süreçtir, bir durum değildir. Bakın o anıda Milodinov'la Feynman'ın anısında şöyle olabilirdi. Davet edilmediğimiz yere katılamayız.
Diyecek Milo Dinov. Feynman da diyecek ki doğrusun. Davet edilen yere katılınmaz. Davet edilmeyen yere gidilmez. Bakın bitti. Parantez kapatıldı. Artık orayla ilgili ihtimaller de bitti. Kapatıldı parantez. Bir duruma indirgendi olay. Ama diyor ki Feynman bir deneyelim ya. Davet edilmediğimiz bir yere bir gidelim bakalım. O da katılıyor. Bak parantez açık bir süreç. Bakalım bu süreç ne getirecek? Biz sürecizdir sevgili dostlar. Durum değilizdir. Ama biz kendimizi duruma indirge, indirgemeyi çok severiz. Bu böyle deriz. Kapatırız parantezi. Ben şuyum. Ben artık değişmem. Ben bu yaştan sonra bir şey yapamam. Bak hep parantez kapalı. Duruma indiriyoruz kendimizi. Müzeleşiyoruz. Ama biz bir süreciz. Sürekli değişiyoruz. Sürekli alternatifler var, olasılıklar var. Benim annem yıllarca Kur'an okumak istedi. Öğrenemem diyordu. Parantezi kapatıyordu. Ben Kur'an öğrenemem. Ben benim kafam almaz oğlum diyordu. Parantezi kapatıyordu. Kur'an okumayı öğrenme konusunda kendini bir duruma indirgiyordu. Ben öğrenemem. Tamam, kapandı bitti. Yıllarca o konuda durum olarak yaşadı. Ama bir gün o parantezi açmaya karar verdi. Deneyebilirim dedi ya. Öğrenmeyi, okumayı okumaya çalışabilirim. Deneyebilirim bunu dedi. Yani öğrenmek istiyorum dedi. Bir gün parantezi açtı. Bakalım ne olacak dedi annem. Öğrenebilecek miyim, öğrenemeyecek miyim göreceğiz dedi. Parantezi açtı. Peki ne oldu? Öğrendi. Öğrendi yani. elli beş altmış yaşındaydı Kur'an okumayı öğrendiğinde. Öğrendi. Benim annem şimdi akıllı telefonu da kullanıyor. Ya annem yaşlı işte öğrenemez deyip kapatabiliriz para. Hayır, öğrenebilir. Annemle babam şimdi durumlara bakıyorlar yani. İnsanların, <laughs> çocuklarının, akrabalarının WhatsApp durumlarına bakıyorlar. Kim nerede, kiminle ne yapıyor? Vallahi görüyorlar yani. Öğrendiler. Çünkü onlar da bir süreç insanı. Hep öğrenmeye açıklar. İnsan süreçtir sevgili dostlar. Parantez hiçbir zaman kapanmaz. Her zaman olasılıklar vardır. Her zaman alternatifler vardır. Hayatın bize ne getireceği hiç bilinmez. Amerikalı bir aktris, yetmiş yaşlarına gelmiş bir aktris. Ne yapıyor biliyor musunuz? Film teklifi gelmiyor artık kadına. Ve şunu yapabilir bakın. Bana artık teklif gelmiyor. Ben emekli oldum deyip parantezi kapatabilir. Kendini bir müzeye dönüştürebilir. Müzenin nadide bir parçasına dönüştürebilir. Kıymetim bilinmedi diyebilir. Bu sinemacılar da hiçbir halt anlamıyor diyebilir falan. Kapatabilir süreci. Duruma indirgeyebilir kendini. Hayır, böyle yapmıyor. Hala rol almak istiyor, çalışmak istiyor. İçinde o enerjisi var. Ve parantezi kapatmıyor. Süreç açık. Ne yapıyor biliyor musunuz? Gazetelere ilan veriyor. İlan aynen şu. Tecrübeli bir aktris iş arıyor diyor.
Şu şahaneliğe bakar mısınız? Tecrübeli bir aktris iş arıyor. Mükemmel bir şey. Gazete ilan veriyor ya. Ben bir sürecim. Bakalım ne olacak? Feynman gibi düşünüyor. Bir ilan vereyim bakalım ne olacak? Ve ne oluyor dersiniz? Bir sürü film teklifi geliyor. Ve yaşlılık dönemi filmleri geliyor peşi sıra. Birçok filmde rol almaya devam etmiş. Kendini bir müzeye veya müzenin nadide bir parçasına dönüştürüp kendini duruma indirgeyip parantezi kapatabilirdi. Bu benim için bitti. Benden geçti. Bu yaştan sonra bir şey olmaz falan diyebilirdi. Hayır. Deneyimli bir aktris iş arıyor. altmış yaşındasın, oyuncusun, aktör, deneyimli bir aktör iş arıyor. Ver ilanını, bakalım ne olacak? Bakalım ne olacak? Engin Geçtan Hoca anlatıyor. yetmiş yaşında D J'lik yapmış. yetmiş yaşında. Düşünebiliyor musunuz? Üç buçuk saat sahnede kaldım diyor. Böyle bir teklif geldi. Deneyeyim dedim diyor ya. Müziği de çok seviyorum. Bakayım hangi parçaları çalacağım. Olur dedim diyor. Hay hay dedim diyor. Üç buçuk saat sahnede kalmış. Üç buçuk saat çaldım diyor. D J'lik yaptım. Birileri gelmiş sormuş hangi akşamlar çıkıyorsunuz burada? O kadar böyle diyor deneyimli bir D J zannettiler beni. Herhalde bunu profesyonel iş olarak yaptığımı zannettiler. Albümünüz var mı diye sormuşlar. O kadar güzel bir deneyimdi ki benim için diyor. Bir deney yaptım o gün. Bir oyun oynadım. Sahnede üç buçuk saat D J'lik yaptım. Sevgili dostlar, hayat oyun oynamaktır. Deney yapmaktır. Bakalım ne olacak? Biz süreç insanıyız. Kendinizi duruma indirgeyemezsiniz. Bu böyle. Bitti gitti yok hayatta. Hep açık o parantezin ucu. Olasılıklar var, ihtimaller var. Sürekli değişiyoruz ya. Ben dünümden çok farklı biriyim. Yaşarsam yarın da bugünden çok farklı biri olacağım. Düşüncelerim değişiyor, duygularım değişiyor. Geçen birisi bana hayat sence nedir diye sordu. Diyorum ki ya bu soru o kadar zor bir soru ki şu anki ruh halimle cevap verirsem hayat güzel. Ama diyorum yarın çok kötü <laughs> bir ruh halinde olursam o zaman da hayat çok boktan da diyebilirim. Değişiyorum ya, ne yapayım? Kendimi duruma mı indirgeyim? Kendimi böyle ezberlerin içine sokayım ve o kalıpların içinden çıkmayacağım. Ben buradayım ama işte sığmıyorum kalıplarıma, sığmıyorum şartlandırmalarıma. Değişiyorum. Düşüncelerim değişiyor, duygularım değişiyor, hayata bakışım değişiyor. Ne yapayım yani? Değişiyorum. Biz bir süreciz, akan bir nehiriz. Her zaman değişiriz. Eski kabilelerde hayvanların tüyleri ve derileri değiştikçe isimleri değişiyormuş. Ne güzel bir şey. İnsanlarda da aynısı varmış. İnsanların adları da değişiyormuş. Evet, adlarımız da değişebilir. Benim şu an hangi isimde olduğumu bilmiyorum. Hangi ismi taşıdığım bir dönemde olduğumu bilmiyorum. Yani vardır bir şeyi. Mesela ne olabilir?
Muhtemelen bulamaç olur. <laughs> Bulamaç ne? Benim annemin yaptığı çok güzel bir çorba bu arada. Bulamaç mesela. Benim bu dönemki adım bulamaç olabilir. Çünkü karışık zihnim ve bunu çok seviyorum. Zihnimin karışık olmasından çok keyif alıyorum. Çok fazla sorunun olması beni çok mutlu ediyor. Çok açık süreç var zihnimde. Çok sorular var. Cevaplar da umurumda değil. Çok açık süreç var zihnimde. O parantezlerin kapanması da umurumda değil. Ama bu hoşuma gidiyor. İnancı sorguluyorum, hayatı sorguluyorum, evreni çok hoşuma gidiyor. O yüzden bulamaç diyebiliriz bu dönem bana. E, ceviz de diyebilirsiniz. <laughs> Cevizi de şey için diyorum. Dün bir arkadaşım kedisine sesleniyor. Kedisinin adı Ceviz. Çok hoşuma gitti. Ceviz, canım gel. Annem ne güzel bir isim. Ceviz. Ceviz de diyebilirsiniz. Çok önemli değil. Ama değişir. Adlarımız da değişir. E, hayvanların derisi değişiyor, tüyü değişiyor, isimleri de değişiyor. Eski kabilelerde insanların da adları değişiyormuş. Bizim de değişebilir. Şu an hayatımın diyorum ya hangi isminin içinde olduğumu bilmiyorum ama bulamaç olsun, ceviz olsun, çorba deyin, çok kabak deyin hiç önemli değil. Ama değişiyoruz biz. Biz süreciz. Oyunlar oynuyoruz, deneyler yapıyoruz, düşüncelerimiz değişiyor, zihnimiz değişiyor. Ucu açık süreçleriz ve bu parantez hiçbir zaman kapanmayacak. Kendinizi durumlara indirgemeyin, oyun oynamayı bırakmayın. Ben buyum. Bak böyle kalıbın içine sıkıştırıyorsun kendini. Buyum. Böyle, bu böyle olacak. Ama olmuyor işte. Doğada sonsuz olasılık var. Hayatta da sonsuz olasılık var. Niye açmıyorsun kalıplarını? Zihninin pencerelerini niye açmıyorsun? Bakalım ne olacak? Ya ben böyle düşünüyorum ama tersi de olabilir. Neden olmasın? Benim böyle bir şartlandırmam var ama bu tam tersi de olabilir. Neden olmasın? Sen haklısındır belki. Neden olmasın? Ya da ikimiz de haksızızdır. Neden olmasın? Sürekli değişiyoruz sevgili dostlar. Sürekli oyunlar oynamaya, deneyler yapmaya devam ediyoruz. Deneyimli bir aktris iş arıyor. yetmiş yaşında profesör D J'lik yapıyor. elli yaşında fizik profesörü Feynman davet edilmediği bir düğüne gidiyor. Onlar oyun oynamaya, deneyler yapmaya, bakalım hayat bize ne getirecek demeye devam ediyorlar. Feynman, Engin Geçtan ya da o aktris niye mutlu bu insanlar biliyor musunuz? Çünkü tüm olasılıklara açıklar. Tüm ihtimallere açıklar. Bakalım şimdi ne olacak diyorlar. Oyun devam ediyor. Deneyler devam ediyor. Dans ve gösteri sürüyor. An be an sürüyor. Sürmekte. Biz bekleriz. Biz kendimizi kalıplara sokarız. Yaşamak için herkes bazen bir başkasını bekler. Beklersiniz. Bekleyebilirsiniz. Saygım sonsuz.
Çok saygı duyuyorum. Tabii ki olabilir. Kendinizi durumlara indirgeyebilirsiniz, bekleyebilirsiniz. Hiç sorun değil. Ama evren dans etmeye devam ediyor. Kozmik dans evrende sürüyor, sürmekte. An be an gösteri devam ediyor. Biz bu dansın bir parçası mıyız? Değil miyiz? Bunun cevabı hepimizin kendisine ait. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoda biraz bunları konuşalım istedim. Hoşça kalın.